Arkadaşlar ben Burak. Ee, Amasra'ya geldim. Hatta Amasra Belediyesi Şehir Mezarlığı, bu, o Barış Akarsu'nun mezarını görmeye geldim. Ee, <laughs> Elif Su ne yapıyorsun? İlerliyoruz şu anda arkadaşlar.
Baba sesi.
Tabi bulursak güzel olacak da yani bayağı şey var.
Bu deyince köpek avlıyor.
Mezarlık var. Evet, bulduk arkadaşlar. Şu, şu.
Evet, tamam, bak.
Gördük. Geliyoruz.
Yani.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Barış Akarsu'nun resmi, hatta sevgiyi hiç eksik etmeyin. Çünkü sevgi her şeyin anahtarıdır ve paylaştıkça çoğalır.
Çünkü onu onu a anne onu kazdılar mı? Onu kazdılar mı? Bu, buraya.
Arkasını da göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Arkasında da Barış Akarsu'nun resmi var.
Arkasına bakayım.
Ben bir şeyler içinde kaybolduk sessizce. Türken, tükendi umutlar. Yaşanmadın gizlice. Pardon arkadaşlar, şey, şarj bitmek üzere. Gördüğünüz üzere Barış Akarsu. Bunda da bir sürü mezarlık var.
Anne.
Hatta şuradaki şeyi, manzarayı da göstereyim.
Neden kazdılar onu?
Bu videoda bu kadardı arkadaşlar.